Cümleten selamünaleyküm. Çok güzel bir soru geldi. Açlıklar vücudu temizliyorsa karaciğer temizliğine neden tek ekstradan ihtiyacımız var? Şimdi arkadaşlar açlıklar vücudu temizliyor evet, ama şimdi sadece bir tane 36 saatlik açlık yaptığınızda bütün rahatsızlıkların temizleyeceğinize inanmayın. Öyle bir şey yok çünkü. Açlıklarda da bir program yazılır. Yani bir ay içerisinde mesela 8 defa 36 saatlik açlık yapmanız istenir. Ondan sonra bir karaciğer temizliği yapmak gerekir. Sonradan 3-4 tane 3 günlük açlık yapılır. Tekrar bir karaciğer temizliği yapılır ve en sonunda bir 10 günlük açlık yapılır. Anlayacağınız kadar yani şimdi burada 36 saatlik açlıkla başlıyor. 3 günlük açlıklar var, 10 günlük açlıklar var. Hepsi biraz daha fazla derine inebiliyor. Bir 10 günlük açlık bile büyük bir rahatsızlığınız varsa 10 günlük açlık bir senelik sıkıntılarınızı temizleyebiliyor. Yani diyelim benim gibi 37 yaşındasınız. 36 yaşında, 37 yaşında ne yaşadıysanız, ne gibi sıkıntılar, yanlış yediniz, yanlış içtiniz, bir şey ilaç içtiniz, şey yaptınız, bir etkisi var. Onları temizleyebilmek için bir 10 günlük açlık yaptığınızda bir sene temizlenir vücutta. Biliyorsunuz hastalıklar hep üst üste tabaka tabaka biner. O yüzden bu işi hızlandırabilmek için ve karaciğer temizliği yapıldıktan sonra açlığın yaptığı temizlik daha da güzel olacağı için, çünkü vücudu temizleyebilmek için, vücut güzel açlıkta güzel temizlenebilmesi için karaciğerin temiz olması gerekiyor. Karaciğer iyi çalışması gerekiyor. Çünkü vücudun motoru karaciğer olduğu için siz şimdi karaciğeriniz çok fazla diyelim ki yağlanmış, diyelim ki dolmuş, birikmiş bayağı toksinler. Şimdi açlık yaptığınızda çok fazla büyük bir temizlik olmayacaktır. Neden? Çünkü motor sağlam değil. Motorda bir sıkıntı var. Motor yağlı. O yüzden şimdi ne olacak? 36 saatlik açlıklarla bir kendinizi zihinsel olarak da alıştırıyorsunuz. Ondan sonra bir karaciğer temizliği yapılıyor prosedürüne göre. Eğer danışmandan değişik bir program almadıysanız gerçek tıp kitabındaki gibi yapabilirsiniz. Karaciğer temizliğini yaptıktan sonra çok büyük bir rahatlık yaşayacaksınız. İlk başta bir yorgunluk olur ama sonradan rahatlamaya başlayacaksınız. Ondan sonra 3 günlük açlıklara geçerseniz bu sefer sağlam bir karaciğerle, temiz bir karaciğerle 3 günlük açlıkların temizliği daha da derine inecektir. 3 günlük açlıkların sonunda tekrar bir karaciğer temizliği yaparsanız artık siz düşünün Allah'ın izniyle ne kadar temizlenmiş olacaksınız. Bunun yanında da hacamat ve sülük takviyeleri yaptığınızda bağışıklık sisteminiz inşallah çok güzel bir duruma gelecektir. Daha büyük rahatsızlıklar olan veya denemek istiyorum, merak ediyorum diyenler de bunun sonunda bir 10 günlük açlık yapabilir. O zaman gerçekten çok farklı şeyler olabiliyor. Tat almanızda, koku almanızda çok şeyler değişecektir Allah'ın izniyle. Allah'a emanet olun.